Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugün babamın internet üzerinden aldığı Uno'yu açacağız. İlk defa oynayacağım ben Uno'yu. Şimdi açalım. Ben size açtıktan sonra kartları tanıtacağım. Ay biraz yırttım. Kuzenimde de vardı. Oynuyorduk. Çok istiyordum ve aldılar. Başka bir şey yok. Şimdi çıkarttım. Bunlar ne ya? <laughs> Yanlış mı geldik? Şimdi burada bu size çıktığı zaman istediğiniz bir rengi ortaya koyup devam edebiliyorsunuz. Bu sekiz. sekiz mesela bir ortaya sekiz atıldığında bunu koyabilirsiniz ya da aynı renkte atıldığında bunu koyabilirsiniz. Bu tekrar bu değişti galiba, rakibinde bilmiyorum tam. Bu mavi dört. Bunları hiç bilmiyorum. Bunlar sarı altı. Çok kart var, bunları da açacağım. Bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. Şunları şuraya koyalım. Alacağım. Evet, şöyle şuraya koyalım. Bir de arkadaşlar ben kitap sipariş ettim. Onunla onun da açılışını yapacağım. Burada da aynı kartlar var. Bu değiştir kartı galiba. Bu yedi sarı. Bu yedi yeşil. Bu bir kırmızı. Ve bu kadardı arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu ama kitap videosunun da uzun olacağını umuyorum. Bay bay.